Ne tatlı aile değil mi? Seni de çok sevmişler. Gerçi bizimkiler de seni çok sevdi. Bahar, Can, Eyşan. Ki Eyşan kolay kolay sevmez kimseyi.
Beni sevdiğini nereden biliyorsun?
Ha? Ya bilmem. Öyle hissettim. E adamın kanına giriyorsun sen. Ben kendime şeytan tüylü derdim ama bak sen benden baskın çıktın.
Öyle bir söylüyorsun ki sanki kötü bir şey yapıyorum.
Yok canım, adama güven veriyorsun, onu kastediyorum. Bak bir sözüne kumarhaneleri terk ettik. Oteli, evi, her şeyi ipotekledik. Yarın ölsen ya da canın sıkılsa basıp gitsen dımdızlak kalırım ortada.
Olur mu? Ailem var, arkadaşlarım var.
Doğru söylüyorsun. Var değil mi?
Hah, geldik.
Hı. Sen bizim eve gelmekten sıkılmışsındır. Bir ara da sen beni misafir et artık.
Tabii beklerim.
Eyşan, evi çok güzelmiş dedi.
Bardan mı duymuş?
Herhalde. Herhalde ondan duymuştur.
Hepsine çok selam söyle.
Bu gidişle sen benden selam söyleyeceksin. Benden daha fazla görüyorsun hepsini.
Kamil, ne yapıyor Eyşan?
Şimdi ben de seni arayacaktım. Can'la beraber evden çıktılar. Ama şey, yanlarına bir de bavul almışlar. Alelacele çıktılar. Şey gibi.
Ne gibi? Kamil ne gibi?
Kaçar gibi.
Hah, harika. Ne zaman sarpa sardı işler böyle? Neyi eksik yaptım Kamil? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, şimdi herkes başka bir yere dağılıyor.
Eyşan'ı takip edeyim mi?
Bilmiyorum. Tevfik de cevap vermiyor. Hangi birine yetişeceğiz? İçimde kötü bir his var Kamil. Dayıyı bulmam lazım. İçimde kötü bir his var.
Nerede olabilir? Nereye bakmadık Ezel?
Tabii ya. Nasıl atladım? Selma Hanım'ın evine git. Dayı orayı boş bırakmaz. Hemen git.
Oyunun sonuna geldiğinde anlarsın ancak artık kuralların geçerli sayılmadığını. Anlarsın çoktan tükenmiş gidecek yerlerin.
Ulan Allah. Lan Tevfik neredesin lan?
Alo. Ha. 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 Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin?
Allah kahretsin. Buldun mu? Kamil sen bari iyi bir şey söyle. Her şey böyle bir anda nasıl dağıldı?
Buldum. Buraya gelsen iyi olur Ezel. Yukarıda birileri var.
Dayı mı?
Değil. Başkaları. Aşağıda da birileri var. Bir de araba. Şimdi buraya gelsen iyi olur. Çünkü önce görmedim. Ama daha sonra fark ettim.
Dayı mı?
Benden önce gelmiş. Öylece duruyor. İzliyor. Bir oyun oynuyor gibi değil Ezel. Yalnız kalmış gibi. Gelsen iyi olur.
Ya da boğuşacaksın bir anda etrafını saran dev dalgalarla.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok?
Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün, bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. Üç gün, beş gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla. Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için. Odandan çıkman gerekmez. Otur öylece ve dinle. Dinleme bile. Sadece bekle.
İyi hoş da bir şey mi oldu Ramiz kardeşime? Söyle, nerede dayı?
Dayı bugün tek başına. Bugün dayı kimsesiz. Öyle olması icap ediyor. Ama bu gece siz bu kaderi değiştireceksiniz. Eğer dayı haklıysa bu sizde son konuşmam. Abi, sen dayının en sevdiğisin. O yüzden senden istediği en fazlası.
Başka türlüsünü bünye kabul etmezdi zaten. Eğer dayıyı görürsen söyle, hakkını helal etsin. Şimdi ne zaman harekete geçeceğiz küçük kardeş, sen onu söyle bize.
Bilmiyorum.
Biz nasıl bileceğiz peki?
Şöyle. Dayı neredesin?
Yeğen, vakit geldi. Şarkı bitince başlasın. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Doksan nokta iki.
Hop, oynama arkadaş müzikle.
Bu müzik iyiymiş, kalsın. Onlar iyice kavrulunca bana bir büyük paket getir.
Emrin olur abi.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için.
Sen zaten öleceksin. Onun da ölmesini istemiyorsan yalvar.
Rahat ol kardeş. Söz. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım.
Şimdi de bir istek parçamız var. Kırmıyoruz Ramiz dayıyı. Selma Hünel'in sesinden. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Yine mi arayacağız?
Tamam, geç geç.
Tamam geç.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Sen de kimsin be adam? Sana söylüyorum hey!
Ramiz dayının selamı var. Utanmasın. Benden önce ne yapıyorsa onu yapmaya devam etsin dedi.
Alo. Hop alo.
Alo.
Yalvar dayı. Yalvar. Yoksa Selman ölecek. Yalvar hemen. Hemen çabuk yalvar.
Önce sen.
Vuslatın başka alem, sen bir
Dur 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 dur.
Senle benim aramdaki fark kardeş. Sen kendin için yalvarırsın, ben sevdiklerim için.
Dur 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 dur. Bak söyle adamına indirsin silahını. İndirsin. Ben de benimkilere söyleyeceğim. Onlar da indirsinler. Tamam mı? Bir manyaklık etmeyelim. Hadi. Doğru doğru bak. Hadi. Manyaklık yapmayalım. İndirsinler silahlarını.
Senle bizim aramızdaki fark kardeş, sen adamlarına öldürmeyi öğretirsin, ben ölmeyi. Öldürmek için gelen öldürmeden dönebilir. Ama ölmek için gelen
Dur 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 dur.
Beni mecnun edersin, beni mecnun edersin. Vuslatın başka,
yapacak bir şey kalmayınca hiçbir şey yapmamak en doğrusu.
sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre bedelsin.
Bir şey yapmadan önce, eğer yaparsan sana ne yapacağımı bir düşün önce.
Vuslatı sen bir ömre bedelsin ah, sen bir ömre bedelsin.
Bir düşün. Gördün mü yeğen? Bak bıraktın, geri geldim.
Sen geldin dayı. Şimdi sıra diğerlerinde.
Ya çaresiz yaslanacaksın arkaya, teslim olmanın huzuruyla olacaklara. Maskesinden sıyrılmak için başka seçeneği yok. Yuvarlanacaktır sonunda ayaklarının dibine.
Plan ne Ezel? Ne yapacağız?
En zorunu Kamil. Bu kadar çırpınmak yerine sabahtan beri yapmamız gerekeni. Hiçbir şey.
Sen zaten öleceksin. Onun da ölmesini istemiyorsan yalvar.
Bitti mi?
Bitti. Beyler, yardımcım, kardeşim. Ben neysem o da odur.